Ki birazdan belediye başkanımız Sayın Necmi Kadıoğlu Beyefendi olacaklar. Sizleri selamlama konuşmalarında. Evet. Öğrencilerimizin yeşil branş 36 noktada sporcularımızı kutluyoruz, eğitmenlerimizi kutluyoruz efendim. Takımımız Tekvando.
Aç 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 aç. Ayaklarını aç, ayaklarını aç. Ayağa kalk, ayağa kalk. Hadi Rüzgar. Hadi Rüzgar. Örnek İlköğretimdeyiz. Tekvando sporunu yapıyor.
Kaç yaşında?
4 yaşında.
Peki bundan küçükleri var mı?
Yok, en küçüğümüz bu. Tabii var ama şu anda gelen bu okula gidiyorlar.
Peki nasıl? Geleceği nasıl? Geleceği?
Gayet iyi, memnunuz. Yani potansiyeli çok güzel. Yani başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Evet, alkışlıyoruz genç takımımızdaki öğrencilerimizi şeref tribünümüze ulaştırıyorlar.
Çok sağ olsun. Bize böyle fırsat verdiği için. Görüyor musun? Abi anlat.
Evet, alkışlıyoruz efendim.
Söyle. Ne kadar seviyorsun?
Minik sporcularımız Türk bayrağımızı şeref tribünümüze.
Çok. Başkanımıza teşekkür ederiz de. Başkanımıza teşekkür et.
Evet, burada başkanımızı bırakıyoruz artık. Lütfen artık yerimize geçiyoruz. Ve alkışlarımız
Bu gördüğünüz çocuklarımız sayısı spor okullarımızda 42 bin üzerinde. Avrupa'da 42 bine ulaşmayan 6 tane devlet var. Bunu küçümsemeyin. 6 tane adı salınan, milli marşı olan, milli takımı olan devlet var. Oysa Esenyurt Cumhuriyetimizde sadece bunların sayısından fazla 42 bini aşan sporcumuz var.
997 8143 ve 4403 ve alkış istirham ediyoruz. Gelecek ve huzurlarınızda Mustafa.
Biliyorsunuz sevgili dostumuz klibini Esenyurt'ta çekmiş değil mi?
Evet, doğrudur efendim.
Niye acaba?
Seviyoruz.
Seviyoruz. Esenyurt'u mu seviyoruz, Esenyurt'u mu seviyoruz?
Esenyurtlular! Beni rüzgar savurdu geri döneyim. Hasret son eller. Kalbimi sana, ben sana, senler içinden.